Aa müdürüm.
Sağ olun, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Şöyle geçelim mi?
Tamam, tamam geçelim öyle. Müdürüm.
Hoş geldiniz.
Sağ ol. Hadi geçelim.
Senin haberin var mıydı?
Yok. Nereden olsun ki? Kimsenin yok. Yandım ben Cemal.
Engin müdürü manitasını düğüne mi davet etmiş oldun şimdi?
Ya bilmiyordum ki.
Büyük bomba. Geçmiş olsun Arda'cığım.
Nikah memuru geldi, Tunç hala gelemedi.
İşini halleder gelir.
Başlayacağım işinden onun ya. Ali, Ali bir arasana şunu ya. Arıyor musun?
Gelir o gelir gelir. Sen nikahı bekletme usta. Hadi.
Abi açmıyor, arıyorum da açmıyor işte.
Hay aksi ya. Öf. Aklım kaldı. Bulun şu oğlanı ya. Hastaneye mi gidecekti? Nereye gidecek?
Nikah kıyılmıyor mu hala?
Bilmem. Bekleyeceğiz herhalde.
Kusura bakmayın ama damadın oğlu birazdan burada olacak. 5 dakika daha bekleyebilir miyiz?
Tabii tabii.
Sağ olun.
Bekleriz, Sorun değil.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Nerede bu tokmak kafa ya?
Açmıyor ya Benimkine de cevap vermiyor.
Ha, Tunç arıyor, Tunç.
Ha, aç, açsana.
Oğlum neredesin oğlum? Seni bekliyoruz.
Mesut Güneri ile mi konuşuyorum?
Sen kimsin birader?
Ben hastane polisi biriminden Zafer.
Sen de ne arıyor Tunç'un telefonu?
Tunç'u gözaltına aldık komiserim.
Ne? Nasıl olur ya? Niye? Niye aldınız?
Mesut ne oldu söylesene.
Usta.
Tunç ya.